Evet, hepinize merhaba. Bu videoda mid'de İrelia oynuyorum.
Hepimizi öldüremediler.
Ee, bu sıralar İrelia'yı öğreniyorum. Devam ediyorum öğrenmeye. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hmm, ürünler bu şekilde.
Düşenlere
Merak ediyorsanız. Hmm, ondan kaçtım. Hemen çalıya gireyim. Şuraya da bir totem atayım. Bütün minyonları bekleyeceğim.
İonya bizim tek vatanımız.
Sen bittin lan. Hayır, ben bitmişim. Ah. Şunu bir alabilsem. Heh.
Beni yakaladıkları yerde öldürecekler. Tabii yakalayabilirlerse.
Hayır. Nasıl tutarsın? Hadi onu da tutuyor da. Oh, aldım. Aldım. Oh be.
Ayak uydurmaya çalış.
Oh, ondan da hasar yemedim.
Kılıç en çok dövülendir.
Ah, o skillini kullanmayacaktın. Tamam. O minyonda kalsın ya. O kadar da değil. Ucuz yırttım mı düşünüyorum.
Yalnız kalabilir.
Can çalma mı? Şu mu? İlk başta bu itemi bitirmem gerekiyor. Ama can çalma da iyi gider yani.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Ee, bence can çalma. Bir dahaki base'de kontrollü gideceğim. bin yüz altın biriktirip o itemi çıkacağım. Merkür'ü. Hmm. Biraz daha erken gelseydim, şunlara yetişseydim çok iyi olurdu.
Kaldır kafanı.
Açlık yaptım. Neyse, durumum çok iyi. Biraz da Lux kötü oynadı tabii.
Barışın bedeli bazen kanla ödenir.
Tamam. Şuradaki minyonları canını azaltıyorum. Lux her an burada olabilir. dört yükteyim şu an hala. Neyse, bozdum yükü. Tam bozdum, Lux geldi.
Eskinin güzel günleri geri gelecek.
Şuna zaten minyonlar vuruyor. Ah, tuttu. Sen bittin ki. Ah be.
Ah be. Çok kötü oldu. Ya benim istediğim gibi olmadı hiç. Yapamadım yani. Şunu çıkacağım. Evet, minyonlar da gitti. Bu kötü oldu işte.
Duruşum yanlıştı. Umarım fark etmemişlerdir.
Aklımda bu E'yi şunu atmak vardı da atamadım ya. Düzgün yapamadım yani. Neyse. Şurada adam. Evet, süpersin. Talon süpersin. Adamın haberi bile olmadı.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmeden önce üstümdeki yükü almak.
Ben alacağım onu. Ben alacağım. Uf, onu alamazsın. Ben onu alacağım. Tamam, base'ini bozdum.
Bıçakları zalimlerin kemikleriyle birlikte.
Tamam, bayağı bir minyon kaçırttıracağım ben onu şimdi.
Başarmak zorundayım.
Şöyle. Ee, orada bir minyon bırakıyorum pasif hemen bitmesin diye. Bunu da burada.
Aramızda bir okyanus olması boşuna değil.
Daha iyi yapabilirdim yani o minyonları ama. Neyse, böyle değil.
Düşmanı püskürtelim. Değil, iki.
Aa! Şu, şuna bir Q atarım diye düşünmüştüm. Neyse. Şöyle bir totem atayım. Ee,
Nefes al.
e, benim durumum çok sıkıntı şu an. Base atıp şunu almam lazım. altı yüz elli para, dokuz yüz elli. Bir tane de hançer alabiliyorum. Adam da benimkisi gibi aynısını yaptı ya. Totem atışı. Çok yavaştım. Manam da kalmadı. Bu yetmiş mana. Yuh, dört Q neredeyse. Minyona kule vuruşundan sonra bir tek atıyorum. Şunu çıkasım var.
Tutsak yaşamaya yaşamak denmez.
Minyonlar gidecek ya. Çok mana harcıyorum gereksiz, bunu fark ettim. Bak bu minyonlar sırf çok mana harcadığım için gitti.
Babam, annem,
Base atmasam bu sefer burada e, bana baskı kuracaktı.
Oma,
Yine alamayacaktım minyonları.
Kay, küçük Ruh.
Belki de ölecektim.
Hepsi ansızın yıkılan.
Hızlıca itiyorum.
Geri çekilmeyeceğim.
Aa, oluyordu lan yanlışlıkla. Patlatacak bence. Oh be! Bir tane alabilsem. Çok zorladım. Gerçekten çok zorladım. <laughs> Ama eğlenceliydi. Aslında böyle öğrenme videolarında zorlamamam gerekiyor. Birazcık daha kontrollü oynamam gerekiyor.
Dansım daha bitmemiş demek.
Bu salakça oynayış oluyor bence. Mesela daha demin Mundo'ya falan hiç dikkat etmeden dümdürek giriyorum. Inter hareketleri.
Güvende mi olmak istiyoruz, özgür mü? Seçim bizim.
Ah, büyüyü aldı. Ah be.
Kaybettiklerini unutma, kaybetmediklerin için savaş.
beş saniye. iki saniye. Sürekli Q atıyorum var ya. O yüzden manam bitiyor. W'yu çok atmamam gerek. Minyonları tutmak istiyor.
Özgürlüğün ritmi zordur.
Ama tutamayacaksın ki. Ve skill harcıyorsun gereksiz. Ah be.
Yarıp geçelim.
Ona gidip sonra minyona gitmek istedim de. Uf, çok yavaş. Lux biraz iyi olsa var ya ben şu an beş altı kere ölmüştüm. Bence.
Biz ilk diyarın çocuklarıyız.
Şöyle bir dodge hareketi yaptım.
Kimseye kölelik etmeyiz.
E, skill'in olmadığını bil- biliyordum, skill'inin olmadığını.
Dansımda kırk iki duruş var.
Evet, sağ sol hareketleri.
Onlar yalnızca birini görecek.
Artık manam kalmadı. Bence e, W falan atmayayım sürekli. Gidiyormuş gibi. Gidiyormuş gibi. Çok geri.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Evet. Of ya. Tutuşturum da yok. Bu bayağı bir trolldü ya. Çok kötü oynadım. Of, Adi de gitti.
Ruh beni geri getirdi. Yüzünü kara çıkarmayacağım.
Ne yapıyorsun lan? Skill'leri yoktu. Allah Allah, Lux bayağı kasıldı. Mundo da kasıldı. Mundo için ne çıkılabilir?
Zorbalar dansımdan korksun.
Bayağı bir hızlı ittim ama yetişecek.
Dikkat et, tersim pistir.
<laughs> Ya yeter ya. Buna acaba Q'yle geri mi dönseydim? Nasıl olurdu? Kule buna odaklanmışken. Ee, ama tutuştur vardı sanırım. Çok zorluyorum ya. Dümdüz giriyorum hep. Neyse buradaki minyonları aldım ama. O açıdan çok da fitlemedim.
Ne bitmesi? Daha savaşmaya başlamadık bile.
Bir, bir level fark var. Onu saymazsak. Ve adam itemle, full itemle gelecek. Ha, gelmedi. Ee, yenilenmiş haline bakmışım.
Rüzgarda hala kardeşimin sesini duyuyorum.
Ya gerçekten çok hasar alıyorum ya.
Bak ki. Dön, kalk.
Ya yeter lan. Allah'ım bıktım ya.
Soğuk yok. Şeker dönüyor.
<laughs> Sıçrası gitti. W ne kadar işe yarıyor gördünüz mü?
Sakin.
Bu adam base mi atacak? Ne yapsam ya? yüz altın, yüz, yüz canım var.
Harekete geçen dünyayı yerinden oynatır.
Ha, onu da aldım.
Biraz ayaklarımı dinleyeyim.
Kanka bir gelsene ya.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
O sonunda bir kere gank attın yani. Mundo on, on iki defa geldi bana.
Hesap vermeye gel.
Benim hatam da var ama.
İşgalcileri doğradığı sürece kimin eseri olduğu umrumda değil.
Tank mı çıksam? Şak şu.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Ulan Lux, ulan Lux. Kulem gitti mi? Hadi koş. Gitti kulem.
Başlayalım mı?
Yine Q'ları çok gereksiz attım ama orada minyon gelecekti. Alacak diye korktum. Aa, böyle alıyorlar işte.
Ruhun ışığında.
Hızlıca itmek amacım. Bu Mundo yine gelecek bana. Aman bana ne. Ee, kule mule almıyorum ya.
İçimde akan bu tuhaf gücün ne olduğunu bilmiyorum.
Lux'ın ittirmesini bekleyeceğim. Kesin ittirecek. Hmm, bir şu itemi almış. Parası yetmedi herhalde.
Hiç insan öldürmedim. Sadece ruhsuzluğu öldürdüm. Değil.
Çok belli ediyorsun ya skill'lerini. Şu an Q'su yok.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek. Ki. Düştükleri yerden özgürlük filizlendi.
Korkutmak istedim. Mundo nerede ya?
Fırsat buldukça kendim için dans ederim.
Gelme Mundo. Şu, şunu keşke totem alsaydım. Niye değiştirdim? Hiçbir fikrim yok. Aa, bu adam itiyor, tamam.
Babamın planını yaptım.
Hmm, bizim jungle'dalar.
Bu katliamı görmesini istedim.
Oh, hasarını almadım. Acil gitmem lazım. Lux gelmiyor.
Bizden sonra gelecekler için çalışıyorum.
Kaç kaç kaç. Ulan Vayne'in canı yok muydu? <laughs> Ya ben bunları saldırmak istiyordum da olmadı yani. Tiamat mantıklı. Bu itemi sonra çıkacağım. Şu nasıl? <clears throat> Mundo ve bunun için. İyi mi? Bu item. Canına göre vuruyor. Bu da olur.
Ritmimi tekrar yakalamalıyım.
Gerçekten kötü oynadım.
Bıçaklar derhal uçar.
Maçın önümüzdeki safhasına bakacağız artık. İleriki safhasına. Ee, canımı yeniliyorum. Şurada daha demin savaş oldu muhtemelen. Totem vardır, bir bakacağım.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Totem orada.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmeden büyük yükü anlamam imkansız.
Evet. Çok korkuyor.
Ben dört kardeşle büyüdüm. Tabii ki dövüşmeyi biliyorum.
Evet, o sıçra çok iyi oldu. <laughs> Bu niye sıçrattı? Vallahi çok iyi oldu bunu almam. yirmi beş, yirmi beş saldırı gücü, bu daha iyi. O sıçra atmasam Q'su tutuyordu Lux'ın. Tamam, Allah aşkına biraz yardım et ya. Tam iyi oynuyorsun da. Azıcık bir şey. Gerçi e, bu arkadaşın tapa çıkması iyi değil.
Duruşum yanlıştı. Gitme işte.
Lux'ı falan avla- avlaması daha iyi. Ah, beni yavaşlattı. Lan ben ona mı Q attım ya? Şuna bir...
Bittin lan sen. Evet. Aldım. Tamam. Buradan çeviririz. Alev ejderi. Ben bekliyorum.
Ayak uydur.
Evet, canımı doldurdum. Adamı git dedim ya. Bilsem ben giderdim. Neyse. Kule almamız daha iyi. Red var.
Espriler yapar.
üç yüz altın.
Nasıl da öldü.
Tamam. Biraz daha zorlayayım mı?
Hem sakin deniz hem de fırtına.
Alırız diye düşünmüştüm. Neyse, bu kadar yeter. Hepsi orada aslında, denesek mi?
Gayet. Dön. Ben gönlünce akan dingin nehir.
Manam bitti. Adamı ulti multi her şey attım. Ulan öleceksin lan. Ben kaçar.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Bence bunu değil de şunu çıkayım ya. Yoksa bunları öldüremeyeceğiz. Ben bota. Ben bota. Hmm, W sıkıldı.
Tek bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir. Peki ya bin çakıl taşı?
Hadi. Ee, botu iteyim de belki kule alırım. İlk kuleyi.
Silahları güçlü ama irademiz kadar değil.
Bunlar midi itecek. Hatta topa gidecekler. Ben bot kulesini zorlayacağım çünkü buralarda pek bir şey yapamayacağım. Baronu alabilirler, T P'm yok.
Büyümüzü almaya geldiler. Bunu hayatlarıyla ödeyecekler.
Hem de Hydra'nın yüklerini kasmış olurum. Minyon kaçırmayayım da. Ya o savaşı zaten kaybedecektik. O yüz- bir yandan da o yüzden gittim.
Beni öldürseler bile ilk diyar onlara karşı koyacak.
Savaşmamak gerekiyor. Kim geliyor?
Yapacak bir şey yok. Aldım mı aldım. Ulan Yone. Öleceksin. Aa, bunu çıkmış. Ee, şunu çıkayım. Mid kulesi gidiyor. Helal Lulu, itiyorsun. Hmm, bu ne kadar korkusuz geziyor lan. Ultisine mi güveniyor?
Dans işte.
Geç kullandı ya da bekleme süresindeydi. Görünmez olduğu için mi öyle, öyle oldu bilmiyorum. Neyse, çok önemli değil. Şöyle bir korkutayım.
Bizimki büyülü zırh. O yüzden uğrunda ölmeye
Ultim yok. Ee, bütün minyonları aldım. Şuraları totem atmışlardır.
İyonyalılarla sakın kendi topraklarında savaşma derler.
Hydra'dan iki milyon da aldım. Şurada biz, beni görmüyorlar. Şuraya atsam.
Önderlik etmeyi ben istemedim. Savaştım, keşifler geldiler.
Ee, olmadı. Bayağı hasar vurdum. Ve canımı yeniliyorum. Ah be. Neredesiniz ya? Kimse gelmedi mi? <laughs> Vallahi arkamdalar diye girdim. İkisini de öldürüyordum var ya. Lulu var. Lulu, tam şansına Lulu geldi. Neden arkadan izlediler ki? Ben mi çok girdim? Ee, fark etmedim. Sorayım bari.
Yüzünü kara çıkarmayacağım.
Ya ne bileyim, Kog'Maw'da şeyi yakalamıştım. Çok saçma oynadım herhalde.
Er Vuruşun adını sadece rüzgar bilir. En azından
Adamı yaka çok açılıyor. Yakalamaya çalışıyorum. Talon topta. Hepsi burada.
ülkesini kaptırır.
Vayne ne yapıyor? Bana mı atacak? Ah.
Kimse
Kaç kaç kaç. Şuna artık şuna biri dalsın ya. Bunu mu çıkmam gerekirdi? Ya sırf şunları alabilmek için çıktım bu itemi de. Acaba iptal edip şunu mu çıksam? iki bin iki yüz altı. Mantıklı değil.
Ne bitmesi?